Azıcık gaz ben geliyorum.
gören masum Emre
Lan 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 yedi lan.
Ne oluyor ya?
yavaş, Yavaş.
Merak
Abi adam çimden sekti tabelaya amele gibi yapıştı.
Oh my god. Oh my god. Oo, kafası patladı. Oo, her yeri patladı.
Her yeri patladı.
Her yeri patladı.
Oh my god. Oh my god. Oluyor ya yayın sırasındayken. Yani siz de böyle şeyler yapsanız emin olun gözünüzden kaçıyor arkadaşlar.
Oh.
<laughs> Oğlum.
Nereye gidiyorsun? Nokta koydun.
İki, iki arabanın arasına sıkışıyordun lan az daha.
Maviye Mavi mi?
Oh my god. Oh my god.
O zaman Atakule'den atladım, tut ben Emre abi.
Sen neredesin lan, tam çıkarken kayboldun?
La abi sorma ya. Misafir geldi.
Tamam Sormadım, tamam tamam.
Bir de espri yapmayan Emre abi istiyoruz abi.
<laughs>
Anket başlatacağım.
Oh my god. Oh my god. Alt tünel rushlayalım hepimiz, alt tünel herkes hadi.
Komple alt tünel.
Komple alt tünel gelin.
Herkes herkes.
Gel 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 gel. Koş koş koş. Allah geliyor Allah.
Allah Allah Allah.
Oo, hepsi burada. Oo.
Çok iyi be.
Oh my god. Oh my god. Tamam devam et, devam et. Geç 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 geç. Devam et. Shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas. Abi çok kötü. Bas gaza, öleceğiz. Abi çabuk öleceğiz, çabuk. Bas. Abi öleceğiz. Bas lan. Lan bas. Abi.
Hemen arabayı kulübenin yanına çek.
Bas bas bas. Allah seni mi? Oh my god. Oh my god. Valla ben çay koyacağım da korkuyorum ya kaza yapacağız diye.
Koyma koyma dur.
Bence şu an koyma.
He? elli kilometre kalmış değil mi?
Hepimize de çay koymuş olursun.
Son çayın olabilir abi.
Işık geldi.
Yavaş gelin yavaş.
Tünelin'in ucunda bir ışık geldi.
Yavaş gelin beyler.
Abi yedi.
Kaça? Kaça yavaş gelelim?
elliye.
elli iki.
İyi fazla hasar. Vallahi mı?
Bende yok hasar Allah.
Sen bitir Hilmi, sen gel o zaman baba. Bende de elli. Yok elli bile değil hatta, daha az. Oh my god. Oh my god.
Abi adam hemen sağ tarafta.
Birini öldürdüm. Aa ben düştüm.
Aha.
Yukarıda da mı adam var?
Yok yok, ikisi de oradaydı.
Ben öldüm. Abi iki kişi kaldı sen.
Abi lak oldu, lak oldu ya. Lak oldu ya. İkinci olduk değil mi? Ben ikinci kişi miyim sona kalan?
Evet.
Flash'ınız beni mahvetti.
Oh my god! Oh my. Bir. Bir. Bir.
Bir be.
Bir.
Bitti. Hala bir.
Bir kapı arkası pompalı. Oh my god! Oh my god. Valla göremiyorum hacı. Aha, kalın ağacın orada mı yoksa? Evet evet gördüm.
Ver şey ver.
Vurdun mu lan?
Numara söyle.
Numara söyle yukarıdan.
Aa yedi. Kırmızı evin sağındaki kalın ağaçta. Hadi oğlum bir tane daha vur. Hadi oğlum hadi vur Emre vur.
Gördüm.
Helal.
Vurdum oğlum, öldürdüm oğlum, öldürdüm lan, öldürdüm.
Mavi kapanıyor, Koş.
Adam.
Oh my god. Oh my god.
Ya.
Sezer bir dakika bebeğim.
Vites
Atakan abi yedi tane mi kanal var sende?
Evet, Vites kanalı yedi tane.
Yeriyle beraber sekiz var onda. Bizde yerle beraber
Tabii.
Allah Allah, geldiğim zaman hiç fark etmedim
yedi
ver müziği Hilmi, ver müziği.
ben.
Kara kara.
Ver o ver o. yedi taneymiş. yedi tane. La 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 la.
Müzikti.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yeah. Lan oğlum. <laughs> Lan. Dur sağa yanaşıyorum. Dur tamam basma. Oğlum. Neredesin oğlum?
Kendini bana bırakacaksın ya.
Nasıl korktu ama?
Ana arkamdaki adam kayboldu.
Şey, hafif bir duvara sürttü o.
Bir dakika Hilmi soldaki sen misin?
Evet.
Sağdaki nerede?
O duvara sürttü, yavaşladı o.
Oh my god. Oh my god. Neden? Küçük kardeşlerimiz de günü gelecek, büyüyecekler. Biz de zamanında küçüktük sonuçta. Haksız mıyım?
Haksızsın.
<laughs> Atakan abinin yerine ben gözlük takayım bari. Böyle ho böyle ho. Oh my god. Oh my god.
Sen tek başına kalacaksın mı gidişte?
Evet.
Ee, kimse benim yanıma gelmek istemiyor.
Haydarin narin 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 anay. Hop.
Hoppa.
elli beş kişi kaldı.
Kötüsü Red Dot Holo hiçbir şey yok.
Var bende,
İlk yardım kiti, ilk yardım.
Tamam, tamam.
İlk yardım kiti, ilk yardım.
Bende ilk yardım kiti yok işte.
Smoke da Varmış burada.
Bende ne var? İki tane var.
Evin içinde çiçek çim büyümüş bu ne?
Oh my god. Oh my god. Kör oldu lan.
İndirdim.
Dal dal dal. Aa, adam pitte pit pit pit.
Dal dal.
Pit pit.
Tamam pit. Allah Allah.
<laughs> Ajdar. Ajdar.
Ajdar.
Adam pitte lastik değiştiriyormuş.
Haydi.
Oha! Espriye gel. Pitte lastik değiştiriyormuş arkadaşlar, duydunuz mu? Oh my god. Oh my. Arkadaşlar bu size gelsin.
Aa size polis abinin yaptığını yapayım mı?
Emre bir dakika dursana.
Oh my god. Oh my. Oğlum geliyor abi. Demez olaydık ha Samet mi?
Her türlü, her türlü, her türlü.
Samet. Sağlı sollu. Abi altıncı vites yok. <laughs>
Bu araba bozuk.
Oha. Abi.
<laughs> Valla buraya giremeyeceğiz gibi sanki ama.
Tam gaz. Gireriz, gireriz.
Gireriz gireriz.
Gireriz.
Kesme gaz kesme gel.
Gaz kesme abi.
Kesmem, kesmem.
Kesme abi.
Ama buraya hayatta giremeyiz. Oyun izin vermez.
Abi ne yapıyorsunuz? Abi. <laughs>